Bediüzzaman Hazretleri şu an yaşasaydı talebelerini nasıl bir araya toplardı ya da toplar mıydı? İkinci bir hizmet devresini nasıl başlatırdı? Hizmet tarzımız aynı bu şekilde devam eder miydi yoksa değişir miydi? Hazreti Bediüzzaman hayatta olsaydı radıyallahu anh, bugün elimizdeki Risale-i Nur ne diyorsa onu diyecekti. Başka bir şey demeyecekti. Çünkü onların mükellefiyetleri, vazifelilikleri emin olarak, ümmetin eminleri olarak kendilerine verilen kelamı, sözü, işi eksiksiz ve fazlasız aynı aynına yapıp ümmete teslim edip gitmektir. Peygamberlerin vazifesi budur. Emin ulemanın her asırda gelen müceddit olan zatlarına vazifesi budur. Yani Üstad Hazretleri bugün olsaydı Risale-i Nur'un dediğinden başka bir şey demeyecekti. Onu demek istiyorum. O halde nefislerimizi kenara bırakıp bu işi anlayan, bilen, derdi bu iş olan insanların Allah'tan korkup Risale-i Nur'a kulak vermeleri lazım geliyor. Hubbu riyasetten vazgeçip Risale-i Nur'a kulak vermeleri lazım geliyor. Bunlar Risale-i Nur'da hepsi yazılı. Şimdi ne istiyorsunuz? Bediüzzaman Hazretleri şu an yaşasaydı talebeler nasıl bir araya toplardı? Şunu bilelim. Risale-i Nur'un mesaili ilim ile, niyet ile ve kasti bir irade ile değildir. Sünuhattır, zuhurattır, ihtarattır. Yani Risale-i Nur talebelerinin ve Risale-i Nur ahvalinin bugün böyle olması kaderin çizgisinin dışında değil. Evet, senin kusurun, benim yanlışım, öbürünün yanlışı bizim bu neticeye getirdi ama bu kaderin çizgisinin dışı değildir. Rabbimizin bir muradı vardır. Rabbimizin bir işte takip ettiği bir hikmet vardır. Üzülürüz, niye böyle oldu deriz. Keşke şöyle olsun derik. Ama kader-i ilahi keşke böyle olsun demedikçe senin keşken boşa gider. Kadere göre çok güzel. Ben bunu istiyor değilim. Yanlış anlama. Kadere göre çok güzel. Bana göre niye böyle oldu? O 28 grup saydılar. Dün Mustafa Bey geçenlerde 28 grup. Niye bunlar bir değil derim. Ama kader yanlış yapmaz.
Kader hata yapmaz, yanlış yapmaz. Emri ilahi nedir? Öyle tecelli eder. Şimdi bakın, birisi gelip 600 senelik bir imparatoru, 600 senelik devam eden imparatorluğunu, imparatorunu bir gecenin içerisinde hiçbir sebep göstermeden bir İngiliz gemisine bindirip vatanının dışına nasıl atıyor? Öyle olmadı mı? 600 senelik imparatorluğun imparatorunu Sultan Vahidettin'i hiçbir şey olmayan bir şey bir gecede tuttu ve dışarı attı. Bu nasıl bir şey? Nasıl yeri göğü ağlatacak bir şey? Acaba bu olmasaydı Risale-i Nur gibi bir eserin gelmesine ihtiyaç olur muydu? Olmazdı. Olmazdı. Bilmediğimiz taraflar var. Kader-i ilahinin çizdiği çizgiler var. Hikmetler var. Hiçbir şey hikmetsiz değildir. O gelecek ki karşısına bir yüksek mücahit ruh grubu saf alsın. Tek başına bütün dünyaya meydan okuyan keyfiyetler meydana gelsin. Tek başına bütün kainata meydan okuyan talebeler çıksın ortaya. Risale-i Nur'un terbiyesiyle, metoduyla. Şimdi sen diyebilir misin ki o herifin çıkması şer oldu? Şer oldu. Ama kader noktasında hayır oldu. Hakikaten çürümüş, hakikaten iflas noktasına gelmiş, hakikaten enkaz durumuna gelmiş bir Osmanlı İmparatorluğundan dipdiri arslan gibi bir hilafet-i Muhammediye çıkacak. Kemalizmin sonu budur. Kemalizm bitti. Kemalizm kemale erdi. Kemalizmin bugün artık şunu da yapabilseydim diyeceği bir şey kalmadı. Tasavvurundaki, hatta tasavvurun üstündeki bir vaziyet bu Anadolu devletine, yani bir Avrupa devletini meydana getirdi. Burası bir Avrupa devletidir. Ne gavur ne Müslüman, hiç kimse buraya bir İslam devleti diyemez. Burası bir Avrupa devletidir.
Hem şarkta hem garpta Avrupa içinde bir İslam devleti doğacak. Anadolu'da hem şarkta hem garpta Avrupa içinde bir İslam devleti doğacak. Yani bu İslam devleti TC'nin yeri ismini değiştirecek, Hilafet-i Muhammedi olacaktır. Bu konuşmalarımda epeyce rumuz var. Ve Risale-i Nur'dandır. Ve Risale-i Nur'dandır. Niye böyle oldu Risale-i Nur talebeleri? Allah şahit ki ciğerimiz yanıyor. Ama böyle olmasaydı Aczmendi çıkmazdı. Aczmendi hadisesi çok mühim bir hadise. Çok büyük bir hadise. Bizim boyumuzu fersah fersah aşan bir hadise. Biz mi bu davayı yürüteceğiz? Ama Allah dilerse karıncayla Firavun sarayını yerine bir eder. Nitekim yaptı. Karıncaya da benziyoruz Hüseyin. Simsiyah. Bu karıncayla Kemalizmi bitirecek. Yakındır, uzak değil. Nasıl olacak? Kim önceden bilirdi bir adam çıkacak, hiç kuvveti, kudreti, ırzı, sülalesi hiçbir şey olmayan bir adam gelecek de bir imparatoru bir gecede dışarı atacak. Bu nasıl düşünülebilir miydi bu? O nasıl düşünülemezse Kemalizm de öyle elini ayağını toplayıp gidecektir. Hikayeyi biliyorsun. Adam harmada çalışmış çalışmış, kış ter içerisinde gelmiş sofraya oturmuş. Bardakla ayran içecek, tasla ayran içecek, hop bir çekirge içine atlıyor. Çekirgeyi kenara iteliyor, içecek yine çekirge içerisine atlıyor. Üçüncü de diyor ki elin ayağını topla. <laughs> Sana verilen müddet bitti. Elin ayağını topla, yallah. Müddet bitti. Kemalizmin müddeti bitti. Kesinlikle laf üretmiyorum. Bunu dünya alem görecektir. Kesinlikle laf üretmiyorum. Nasıl olacak? Bilmiyorum ki imparator nasıl gitti? Bu sefer de halife öyle gelecek. Nasıl gitti? O şekilde gelir. Usul budur. Onun için bu deme niçin şu şöyledir bu böyle. Yerincedir ol öyle. Bak sonunu seyreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Ta 500 sene evvelinden İbrahim Hakkı söylemiş yahut 300 sene evvelden. Niçin deme ki niçin o öyledir bu böyle. Yerincedir o öyle.
Bak sonunu hayri, bak sonunu seyreyle. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Bizim Sabri Baba bunun arkasına bir de yalvar güzel Allah'a diye ilave etmişti o nakarat. Onu okumuyorum. Risale-i Nur'un bu dağınıklığın hikmeti var. Yoksa Aczmendi çıkmazdı. Aczmendi için bazıları diyecek, sen ne şey. Göreceksin. Aczmendi mühim bir meseledir. Aczmendi içinde bulunanların boyunu 1000 defa aşan bir hadisedir. Risale-i Nur'un çıkışı gibi bir şeydir. Risale-i Nur'un işidir çünkü. Onun için bu dağınıklığın ikinci hizmet devresini nasıl başlatırdı? Bende bunun ilmi var ama sen dinler misin? İlmim dışarıdan değil, Risale-i Nur'dan. Bunu burada aleme İslam'a söyleyemem. Gel hususi derdine düşürsen gel burada sana anlatayım. İkinci hizmet devresi nasıl olacak? Bunun bende ilmi var. Risale-i Nur. Risale-i Nur'da izahı var bunun. Allah kapısını açtı. Buyur gel. Sana anlatayım. Ama burada umumi derste söyleyemem.